Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said.
Headshots, it's like boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots, like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots, like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots, like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. I'm still getting the shots, like boom, headshot.
I'm the king of the ring when I'm in the arena, cause I'm beating everybody like when I beat Tina. I can throw down with the campus mentality. The
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Point'e gelmiş olan Payidar tamir kasasından açacağız. Şu anda yirmi altı adet var. Ee, bunun içinde şunu çıkartmaya çalışacağız. Burada Avukat Cumhuriyet kalıcı olarak diyor. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Geri kalana pek bakmadım açıkçası. Hemen şöyle başlayalım. En başta bir iki tane beleşimiz var. Onları bir açalım. Bunlarla muhtemelen bir şey çıkmayacak. Kobra çıktı avuk. Avuk S bir günlük çıktı. O da güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir animasyonu atla diyelim. Bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak. Ama Koki bir gün. Bir gün. Şu animasyonu da açalım bir de. Bakalım nasıl çıkacak. Bir gün diyor. Şöyle kapatalım. Kullan diyelim. Şöyle açalım. Muhtemelen ortalarda falan çıkabilir. Hani başlarda çıkmaz diye düşünüyorum. Onlu da varmış aslında. Bir onlu mu açsak, ne yapsak? T var. Hero otuz günlük. Bu da güzel. Bak böyle te-, böyle açınca sanki biraz daha iyi gibi diyecektim. Yine bozuldu. O çıksa çok güzel olacak ya. Chris Türkiye otuz günlük. Da muhtemelen çıkmaya da bilir yani. Avukes gibi bir şey yani o da şu anda. Herkes onu çıkartmaya çalışıyor. General otuz günlük çok iyi. Karakteri aldık. O Viper Red. Az önceki de kırmızıydı sanki. Karakterler. Bakalım hemen.
Allah Allah. Böyle yapalım. altmış gün olmuş aynen. Mavide yok. Evet, üç gün var mavide. Şimdi bir karakter daha çıkar, o doksan olur kırmızı taraf. Şimdi bir doksan gün verse, otuz gün versen. Hadi. Hadi Kevin. O Chris de iyice yalnız abi birer günlük çıkarta çıkarta ümidi kesmeye başlıyorum. Son on dört tane. Animasyonu atla dediğimizde ne oluyor? Hı. Bir günlük diyor. Açalım. Hadi ver şu avuk. Şu ver şu avuğu da uğraşmayalım ya. Avuk A üç Cumhuriyeti ver. Uğraşmayalım hadi. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Ver şu avuğu da uğraşmayalım hadi. Chris otuz gün. Nerede kullanmadığım silahlar var onu veriyorsun ya. Beş, bir gün. Bir günde oradan çıkmıştı. iki gün oldu. Hava kuruyu ne yapacağım ben Allah aşkına ya. Çıkarttığın şeylere bak ya. Kutu bozuk. Şöyle yapalım. Bir tane bundan açalım. C R B asalet çıktı. Hadi ver şu asaleti. Bu saatten sonra da vermez. Hadi. otuz günlük. Mavi taraf da çıktı bak. otuz günlük iyi. Çıkmayacak muhtemelen. Çıksaydı şimdiye kadar çıkardı zaten ya. Aynen.
Şu Amakuklu Türkiye ne alaka ya? Hani ya o kadar T G pahalı yapıyorsunuz. Oraya Amakuklu Türkiye mi konulur bir günlük? Başka bir uçak koy. Şeylere bakalım. Nerede Kriss Türkiye? Kaç gün olmuş? altmış yedi gün. otuz beş gün bundan. altmış gün bundan. Aslında bizde kafa da vardır galiba. Bakalım. yüz yirmi dört gün. Yok. Ama obsidyen bir işe yaramıyor işte. Sıkıntı orada. Aslında bir otuz gün daha item var. Aynen. Ne yapalım? Bir tane daha açalım. Şuradan. Hadi Cumhuriyet. Sonuncu bu da. Çeytak otuz gün. Bak sonuncu dedik. Çeytak çıktı. Şöyle yapalım. Ne kadar T G kaldı ki acaba şu anda? Bundan sonra bitmiş olması lazım şu an. Şu anda çekmemesi lazım. Aynen. Ama Google'ya bakacağım. Kaç gün oldu? on altı gün oldu. Saçmalık ya. S S nerede? Bu otuz gün bundan da varmış. otuz dört gün bu da var. Güzel. iki günde S oldu. Av koleksiyonu var zaten burada. Phantom. otuz bir gün Hero. Şu da güzel aslında. As Kriss C R B. Şu. İkisinin arasında fark var mı? Bunun mermisi daha çok. Bunun mermisi daha çok. Bu daha şey. Flash.
Şu yeni yılda şu da diğer ovalara göre farklıydı diye biliyorum. Aynen, bu yirmi üç hasarı. otuz iki gün olmuş bundan da. Pompalılara bakalım. Pompalı. Allah Allah. Sanki şey almıştım diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Zombie Slayer cadı almıştım diye hatırlıyorum. bir iki günlük mü ne? Hı, buradaymış. Evet arkadaşlar, sizler de videoyu beğendiyseniz kameralı videoların ve hani eğlenceli yine işte, eee, kanaldaki diğer Kaç Kovaladır, Vampir Köylüdür, Domboz'dur vesaire vesaire videoların benzerlerini ve eğlenceli şeyler gelmesini istiyorsanız bu videoya like atarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Ona göre ben de devam edip etmeyeceğimi, Point Blank üzerinde devam edip etmeyeceğimi ona göre zaten karar veririm. Hani, e, nasıl videolar gelmesini istiyorsunuz onları da yazın. Eğlenceli video olarak hani aslında aklımda fikirler var ama siz izlemeyeceksiniz, beğenmeyeceksiniz. Hiç başlamaya da gerek yok yani. Yani bunu siz karar vereceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bol eserler.